Matematiği fullemek isteyenler için yeni bir seri oluşturuyorum. Sizler de kanalımıza abone olarak ve yorum yaparak ve videoyu beğenerek bizlere destek olmanızı istiyorum. Hadi başlayalım. İntegralle ilgili hakikaten zor bir soruyla karşı karşıyayız. Fx fonksiyonu 6'ya 4'ten geçtiğine göre demek ki f6 4'müş. Fx fonksiyonu 2 2'den geçtiğine göre demek ki f2 de 2'ymiş. Zorluğunu denemek istersen videoyu durdur ve bir de sen dene. Kesin yapamazsın. Şurayı görüyor musun? F'in tersi x'e u dedim. X'i yalnız bıraktım. Bakın ters gitti. Diferansiyelini aldım. Bunları yerlerine yazdım. İntegral 4'ü yerine yazdım. F'in tersi 4. 2'yi yerine yazdım. F'in tersi 2. Arkadaşlar f'in tersi x yerine ne yazacaktım ben? U. Bu f türev u çarpı dx gördüğüm yere de f türev u du. Bakın bunlar birbirini götürdü. Peki benim integralim ne hale geldi? U du. F'in tersi 4 zaten 6 idi. F'in tersi 2 zaten 2 idi. Bu integrali hesaplayalım arkadaşlar. U kare bölü 2. Sınırlarımız 6'ya 2. 6'yı yazdım. 36 bölü 2. 2'yi yazdım. 4 bölü 2. 36'dan 4 çıktı. 32. 2'ye böldüm. 16. Hakikaten zor bir soru arkadaşlar.